Hmm. Smoke oynayalım.
Yeah, can you put a window here on ping?
Amına koyayım, telimi kırdım. Oha, ne diyor? Aradığını sikeyim.
Yeah, boy.
Oo! Sert yedim hem de. Okay, it's not cool dude.
Fako.
Aa!
Ne oldu oğlum kaşar?
Niye karaoke tea room vermiyor bize bu orospu evladı? Derdi ne yani? Şimdi arkadaşlar şu camdan gelirse buradan e, pro hareketler yapılabilir. O sesler dışarıdan geliyor. Ay! Kalın geldik. Bir tık kalın geldi.
Wait, that's illegal.
Bye bye. Vigil de burada ama. Oh, hello there. Aynen. Bakalım rastgele çar versin. Montag ne mi verecek yoksa? Ah siktir. Oho! Nasıl ya? Vallahi tıklamadım son saniyede. Çok iyi. Ama niye Montaigne verdi ki? Bok gibi. It's gave me the Montaigne randomly, guys. I I don't like the Montaigne. I I fuck Montaigne every night in my sleep.
Seems interesting.
<laughs> Bızd. Bızd. Aa, özür dilerim. Avradın. Okey. O. Bızd bızd. Aa, bunlar benim yüzümden ölüyorlar. Aa, sanat. Yo dude, this is the art.
No, God! No, God, please, no! No! No!
Kalın geldi. Ananı avradınız. Ya bu nasıl bir orospu çocukluğudur ya.
Oğlum ben niye tek kaldım burada?
Böyle biraz yavaş konuş da biz de anlayalım ya.
Kanka burada. İki kişi var. Pink'te iki kişi var. İkisi de orada. Cama bakıyorlar. Eğildiler şu an.
That's a lot of damage.
Çok güzel. Bir kişi daha var.
Dört canım var lan.
Bak burada kanka, delikten bakarsan vurur, vurursun.
Nerede delik var lan?
Ve Kadir Kadir bak. Buradaki delikten bak. Legion'u göreceksin.
Nerede lan?
Hayır, hayır. Gir deliğe. Kafanı sok deliğe. Burada.
Ha!
Ar arkasını dön. <laughs> Tamam.
İyi almışsın ha. Utku senin skinin vardı lan, niye çıkarttın?
Çok dikkatimi dağıtıyor.
Nasıl ya?
Sen ne değişik bir adamsın ya.
Bu nasıl
Sen nasıl değişik bir adamsın amına koyayım ya.
Kanka renkli ya, gözüm oraya kayıyor.
Sen bak sıkıntılı bir adamsın Utku.
Yolun ardına bakmadık.
Yorulmadık. Bak hala buradayız.
Bak hala buradayız.
Buradan çok korkuyorum ben.
Neredeydi kanka tam olarak?
Frost mu?
Aha.
O şey tren var ya, o odadaydı.
Tren, haha, treni severiz. Tren yapmayı da severiz.
Vigil nerede?
Ben,
Merhaba ufaklık, gel ve elimi tut. Alkol ister misin? Anne dilimi bu.
ben haberim yok benim.
Orada kamerayı niye kimse kırmadı ki?
Kim öldü? Kimi öldürdü sen?
Bandit öldü.
Abi yapma. Atma şu izmaritini denize.
Ha siktir lan başımdan.
Lan abi şaka mısın ya?
Amına koyayım. Oğlum niye önüme geçiyorsun? Fuse atmış adama sıkıyorum amına koyayım, önüme koşuyorsun.
Görmüyor musun önünde olduğumu?
Kadir görmedim.
Koşuyorum yani.
Amına koyayım öyle koşma o zaman. Adam fuse atmış, sıktık fuse'a işte.
Hadi bir de beni suçluyor ya.
Ya kes sesini amına koyayım, oynamayı bilmiyorsun, sus ya.
Al F beş. Başama basamadım daha.
Ananın amına at F beş, F beş geri zekalı, aynı gruptayız.
Sikeceğim böyle takımı da ya.
Um, şey, yatağımı kaybettim de bugün senin yanında uyusam olur mu?
Gerizekalı anime kızı. Yatağını nasıl kaybedebilirsin ki aptal orospu?
Bye bye.
Oy!
Of. Dersin ki geliyor.
Aa!
Ba.
Yo basılıyor ama seçemiyorum. Seçsene oğlum. Connection failure verdi.
Ha.
Aa.
Ne sikindirik bir oyundur bu ya.